Ferhat Yağız isimli kabadayıyı silahla öldürmekten aranan Selçuk Taşkın adlı eski kabadayının oğlu Akgün Gökalp Taşkın her yerde aranıyor.
Sabır Akgün, sabır. Her şey yoluna girecek. Geçecek. Yağmur. Nereye geliyorsun sen Yağmur, gelme. Nereye geliyorsun sen, gelme. Gelme buraya. Gelme. Ya neden ya? Kimse yok burada işte. Neyin peşindesin sen? Neden ya? Neden dedektifsin sen? Neden dedektiflik yapmaya çalışıyorsun sen? Git. Ne olur git. Oh. Git, evet git. Kimse yok burada, git. Yağmur ya.
Vallahi biliyordum ya.
Ya Yağmur ya.
Ben biliyordum burada olduğunu. Gerçekten biliyordum. Özür dilerim.
Neden?
Ben seni teslim olmaya ikna ettim. Babam vazgeçmeseydi sen şu an hapisteydin.
Yani benden şu an nefret etsen yeridir.
Nefret ne diyorsun Yağmur sen, ne nefreti ya? Nefret, nasıl nefret edebilirim ben senden? O nasıl kelime? Mümkün değil. Bak burada olanlar da babana söyleme. Zaten yeterince risk aldı benim için. Yapma. Hadi git artık.
Tamam babam bilmeyecek. Tamam sen merak etme. Sen bana söyle bakayım, iyi misin sen?
Haberlerde görmüşsündür işte. Nasıl olayım? Şuradan bir adım atayım dışarı. Herkesin gözünde katilim ben.
Ama sonuçta babam sana inandı. Babam sana güveniyor, değil mi?
Hı hı.
Sen ona güven, tamam mı? O seni kurtaracak.
İşte öyle öyle de. Savcının çok yük aldı üstüne zaten. Bu yükün altından kalkabilecek mi onu pek bilmiyorum yavrum. Emin değilim.
Tamam bilmiyorsun ama kötü düşünmek yok. Anlaştık mı? Bak bana. Hı?
Tamam tamam. Neyse hadi git sen.
Gideyim.
Hadi.
Haklısın.
Gördün iyiyim işte, tamam buradayım. İyiyim.
Sen yemek falan yedin mi?
Yedim. Yemek.
Yedin. Akgün.
Aklıma gelmedi.
Nasıl aklına gelmedi?
Aklıma gelmedi, yemedim.
Nasıl? Hayır öyle şey var mı?
Yağmur lütfen saçmalama.
Tamam gideceğim, söz veriyorum. En azından sana bir yemek yapayım, tamam mı? Sonra gideceğim. Hadi düş arkama. Gel bakayım. Sen de bana yardım edeceksin. Nerede bunlar? Heh. Tencere. Tamam. Buralar. Evet, tamam. Bir bakalım sana ne pişireceğim. Makarna. Biliyorum çok şaşırdın ama sana makarna pişireceğim. Yani gerçekten ben gelmeseydim sen aç mı bekleyecektin? Hı?
Yani.
Sen dokunma, tamam mı? Saçı. Hı? Dokun.
Ver bana.
Ne?
Ver bana.
Sen.
Hı.
Taşmış birazcık.
Sen gelene kadar zaman durmuş gibiydim. Şimdi akmaya başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.